Şimdi şöyle diyor. Sırayla bir takım işlemler yapılıyormuş. Şunu biraz şöyle aşağı kaydırayım ben. Şimdi bir takım işlemler yapılıyor. Birinci işlem A'daki sayı, tabii ne olduğunu bilmediğimiz için şuna x diyelim. Birinci işlem 7 ile çarpılıp 3 çıkarılıyormuş. O zaman burası 7x eksi 3 olmalı. Birinci işlemde buradaki sayıyı 7 ile çarpıp 3 çıkardık. Sonra ikinci işlem B'deki sayı 3 ile çarpılıp 1 ekleniyormuş. Bunu 3 ile çarpacağız. Yani şu 3 7x eksi 3, bunu 3 ile çarparsak şöyle 21x eksi 9 3 ile çarpılıp 1 eklenecek. Üzerine de 1 ekleyeceğiz. Burası 21x eksi 8 olacak o zaman. Üzerine ekleyeceğiz. Artı 1 olacak. Evet. Evet. Yazacağız zaten birazdan. Şimdi B çemberinde 25 varmış. Şuradaki sayı 25.
Hayır.
Pardon, evet. Şunu yanlış söyledim.
Hocam B'nin işlemi yazmadım.
Doğru. Evet. Burası 25. Bakayım nasıl yanlış bulduk. 3 ile çarpılıp 1 ekleyeceğiz. Bu yanlış değil.
Hayır. O ikinci işlem, ikinci işlemi yazmadım.
İkinci işlem. Üçüncü işleme geleceğim biraz.
Hocam
Birazdan geleceğim. Çünkü o sayı belli olduğu için birazdan daha kolay yaparız. Yani aslında şuna da gerek yoktu da neyse. Şimdi şu ikisi eşit birbirine. Yani şunu silelim. Bu x çıkacağı için hiç buradan devam etmeyiz. Şuradan devam ederiz. Şimdi ikisi birbirine eşit. Yani 7x eksi 3 eşittir 25. Karşıya atınca 7x eşittir 28, x eşittir 4. Şimdi en baştaki sayımız bizim 4'müş. Burası
25.
şöyle 4, 7, 28, 3 çıkardık 25. Sonra bunu ikinci işlemde şu yapılıyormuş. 3 ile çarpılıp 1 eklenecekmiş. 3 ile çarpalım 75, 76.
25
Sonra sayı çiftse çift.
Yarısını alıp 5
Evet.
5 çıkarttık.
Yarısı alınıyor.
Yani alıp 5. Hayır. Hayır hocam. Hayır, bir
Evet, yarısı alınıyor. 76 2'ye bölelim. 38.
Evet.
38. Kaç yazar? 38 yazar o zaman. Evet, sonucumuz 38 olacak.
Evet. Hocam
Bakıyorum.